Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere brokoli kavurması yapacağım. Gördüğünüz gibi doğramıştım. Ve de taze marketten aldım. Gördüğünüz gibi doğradım. Fazla da incetmedim. Güzel çatala gelsin. Gördüğünüz gibi doğradım. Arkadaşlar işte ben bunu biraz ıslayacağım. Evet. Bu arada soğanımı da doğradım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ocakta da kavruluyor soğanım. Ben yemeklerimde soğanı çok kullanıyorum. Gördüğünüz gibi brokolimde yani sevilen bir yemek oldu. Gerçekten de öyle. İzleyicilerimden de öyle. Güzel yorumlar alıyorum. Evet, evde de seviyoruz brokoliyi. Bir de sarımsaklı yoğurt yaparsan arzuna isteğine kalmış bir şey. Arkadaşlar şöyle soğanımı şey yapayım. Gördüğünüz gibi. Soğanım kavrulsun. Ben bir taraftan brokolimi yıkayayım. Soğan kavrulana kadar. Ben hiç su koymuyorum. Su koymadan kavuruyorum arkadaşlar. Sizler de öyle yapın. Su koymanıza gerek yok. Bu arada yıkadığım brokolimi de gördüğünüz gibi soğanım da kavruluyor. Bu arada fazla ince doğramanıza gerek yok. Zaten o brokoliyle kavruluyor arkadaşlar. Benim vazgeçilmez kapya biberim. Böyle yazdan doğruyorum yeşil biberinden ikisini güzelce poşetliyorum. Yemeklerime hazır oluyor. Sizler de öyle yapın arkadaşlar.
Soğanım kavruluyor arkadaşlar. Biberimi ilave edeyim. Çok az bir şey de salça ilave edeceğim. Brokolimi de ilave ediyorum gördüğünüz gibi. Arkadaşlar çok kısık ateşte pişmesi gerekiyor bunun. Çok kısık. Kısık oldu mu güzel pişer. Evet arkadaşlar, brokolim pişiyor gördüğünüz gibi. Kısık ateşte oldu bak hemen pişti. Görüyor musunuz? Arkadaşlar brokolim pişti. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi brokolim pişti. Servis tabağıma alıyorum. Arkadaşlar, üzerine de sarımsaklı yoğurt yaptım. Gördüğünüz gibi eşim döküyor. Hadi bir ye bakalım bir nasıl olmuş tadı. Çok güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, brokoli kavurmamı yaptım. Afiyet olsun, bal şeker olsun. Abone olmayı unutmayın. Bizim kanalda kalın. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere.